Evet arkadaşlar, üzü, üzücü bir olay yaşadık ama yine de kısa yorumlarınızı alalım.
Abi tam yıldızdım.
Cihan'cığım.
Adil elimden aldı.
Evet.
O kadar diyeyim abi.
Yapma ya. Evet. Abicim yetmedi mi?
Abi on beş dakika yetmedi abi ya.
Ama çok güzel.
Bugün bir yarım saat oynadık da ancak terlemeye başladık, maç bitti, iyi oldu.
Güzeldi. Evet. Ama hararetliydi değil mi?
O sizin için.
Müthiş.
Biz misafir.
Allah razı olsun abi.
Abi güzel maçta herkesin ayağına.
Evet.
Ayağımı beş kere top değdi.
Beş ke- olur mu ya? Aa. Neyse sayarız şey kayıtlardan bakarız. Şimdi e, arkadaşlar yorumlarınızı alalım.
Allah'tan Ömer'e
İyi maçtı, tebrik ederim, güzeldi.
Evet.
Abi herkesin ayağına sağlık. Güzel maçtı.
Evet, güzeldi Serkan.
oynayamadım ama iyiydi yani.
Ayağına sağlık, harikaydın.
Oynayamadım ama iyiydi. Güçler dengeli. Gayet güzel maç.
Mehmetciğim ne zaman dönüyorsun sahalara?
İnşallah dört hafta doktor dedi iki istirahat et dedi.
O derece.
Tabii aynen.
Hadi bakalım. İnşallah yakın zamanda bekliyoruz.
Biraz şey yaptı.
Evet Ömerciğim senden de yorum alalım.
Abi yorum. Eyvallah.
Bugün kayınçon yoktun ama yine de <laughs>
Tek başıma oynuyorum.
güzel maç oynadın. Evet. Geçmiş olsun. Bu arada bir gazimiz var. Evet. Büyük geçmiş olsun. E, yorumunuzu alabiliriz. Adil Bey.
Bitmeye değil.
<laughs> Bitmeye değildi. Güzeldi ama. Ayağınıza sağlık yine de. Geçmiş olsun.
Galip takım, beyaz takım.
Zeki abi.
Ee, tebrik ederim. Ee, güzel bir maç.
Kaç kaçtı maçta unuttuk yani rakam.
dokuz sekiz herhalde.
İki fark mı? Bir fark mı? Bir fark değil mi?
dokuz sekiz herhalde.
He?
dokuz sekizdi galiba.
Öyle.
Yok, ona dokuz. Ya da ona dokuz.
Ona dokuz muydu? He, öyle bir şeydi herhalde.
Bir farkla.
Yılmaz'cığım harikaydın bugün.
İyi maçtı. Allah razı olsun.
Evet, iyi maçtı. Güzel maç.
Güzeldi yani. Yani Yılmaz Yılmaz'a gol atamadım. Haftaya sakladım.
Ya bugün bugün Caymaz müthişti ya.
İki tane atamadım.
Bugün Caymaz var ya.
Maşallah nasıl.
E, maşallah efsaneydi. Evet Yılmaz'ım.
Serkan'ı bırakmadı yemin ediyorum var ya, Serkan'ı yapıştı bırakmadı.
He? Aynen bugün efsaneydi ya Caymaz. Acayip şutlar çıkardı. Evet arkadaşlar. Ben de son yorum yapayım. Gayet güzeldi. Herkesin ayağına sağlık. Evet, kayıtları sonlandırıyorum. Evet, Zeki abi dertli dertli cuvarasını çekiyor. Hani geçen hafta yendiniz abi. Bu hafta da böyle işte. Bir hafta öyle, bir hafta böyle.
Önemli. Maç güzel oldu.
Evet, aynen katılıyorum.
Maçlar.